Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yaparken kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok veya Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi kararsız kaldığınız bir konuyla ilgili tekrardan bir yol deneme ya da evlilik konusunda sizin kafanızdaki bir düşüncenin sabitlenmesi ya da bu ilişki anlamında gördüğünüz kişiyle ilgili yalnız mı kalacağım yoksa mutlu mu olacağım arasındaki seçimi yapmanız gerektiğini söylüyor. Burada korkularınız var, evet. Bu korkularınızdan kurtulabilmek için de bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini, bu işlerin içerisinde E, karşınızdaki kişiyi gerçekten evet bir taraftan bakıyorsunuz ama diğer taraftan mesela iyi bir e, aile e, kişisi, iyi bir e, anne baba olabilecek e, olamayacağını da bakmanız gerekiyor. Çünkü Kova burcu evet bir şeyi bilgisiyle seçer, özelliklerini seçer ama karşınızdaki kişi çok iyi bir manipülasyoncu da olabilir. Bu anlamda e, değerlendirme, özellikle maddiyat konusunda bu kişinin davranışlarını değerlendirmek durumunda kalacaksınız. Kendinize yeni bir iş, yeni bir bağlantı, iş değişikliğiniz olacağını gösteriyor ki bu iş değişikliği de size iyi gelecek. Çünkü bir süredir beri kendinizi daha iyi koşullarda çalışabilmek için zorlamanız gerektiğini de farkına varacaksınız. Denge kurabilmek için de bir yaptığınız bir işi ve hayatınızı bir düzene oturtturabilmek için de e, sektörü değiştirebilirsiniz. Bu değiştirdiğiniz sektörde biraz bocalar mıyım diye düşünüyorsunuz ama hayır. Aksine siz bunu zaten kolaylıkla hayatın kendi içindeki bilgeliğinizle yapabileceğinizi de gösteriyor. Korkularınızı bir kenara bırakıp dost düşman herkesin netlik olarak gözüktüğü bu dönemde kendinizi özellikle beklenen ya da geçmişteki bir ilişkinin gölgesinden çıkıp yeni bir döneme başlayacağınızı da gösteriyor. Güç kuvvet kazanacaksınız. Özellikle ailenizden bu dönemde size destek verilecek olarak gözüküyor. Hem destek olacak ama hem de en iyi eleştirmenleriniz olacaklar. Çünkü bazı şeylerde güçlenmeniz için buradaki eleştiriyi de çok iyi dinlemesi, dinlemeniz gerektiğini ve insanların sizden ne beklediğinin de farkına varmanız gerektiğini söylüyor. Bir ilişki için tekrardan geri dönüş çabası isteyecek olan birisi var. Geçmişten birisi. Ee, bu konuda siz hani yine aynı sorunları yaşamak istemediğiniz için vazgeçme durumunuz da söz konusu olacak. Kendi gücünüzü daha çok ortaya koyacağınız e, bir şifalanma sürecinde olacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakıp Ekim ayına kadar toparlanma süreciniz için yeni bir başlangıç yapacak işiniz veya kariyeriniz, özellikle maddi kazançlarınız için yeni bir sürece gireceğiniz de gözüküyor.
Aile içerisinden bir kişinin nankörlük yapması size sıkıntı verecek ama ona diyeceksiniz ki ben şunu istiyorum, sen niye karışıyorsun noktasında da e, söyledikleriniz hani biraz kendi kafanızda çelişki yaratsa da buradaki önemli olan şey sizin kararlılığınız ve geçmişten bu yana yaşadığınız e, kalp kırıklıkları ya da üzüntülerden kurtulmak isteyip istemediğiniz olarak gözükürken siz bunu nasıl yapacağınızı, ne, ne şekilde yapacağınıza karar vermeniz gerektiği ve bu kararınızı sizin için hani bir yaranızı şifalandırma. Bu dönem biraz yıkım olabilir ama sonrası e, ayağa kalkma olarak da gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için bu dönem kafanızdaki sorulardan birincisi. Aile. Aile sizin için önemli olacak. Bu dönem en temel şey etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çerçeveleyin, çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. En büyük gücü kendi ailenizden, belki de desteğinizi kendi ailenizden alacağınızı söyleyebiliriz. Ee, o konuda e, burada size destek vereceklerini de unutmayın. Şimdi e, ikinci sorunuzla ilgili düşünceler içerisinde olduğunuzu ve bu düşüncelerin netlik kazanmasını gösteriyor. Düşüncelerinizi olumlu tutun, inandığınız şeyler sizi sınırlıyor olabilir. Enerjinizin daha da yükseleceğini göre- göreceksiniz. Bir nevi yapmak istediğiniz ya da olmasını istediğiniz şeyi e, inanarak yapmanızı ve bu inancınızı e, tutmanızı sağlamanız gerekiyor. Çünkü burada daha güzel şeylerin de sizi beklediğini söylüyor. Üçüncüsü hakimiyet. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi de geride bırakabilir ve sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Burada sahip olduğunuz şeye e, yani var olan bir şeye sahip çıkmanız ve bunu korumanız gerektiğini de söylüyorlar arkadaşlar. Aşk ve ilişkiler konusunda size gelişmek diyor. Bu ilişkinin büyümesi, sınırlarını genişletmesi ve e, yani hayatınızdaki ilişkinin sizin anlam, sizdeki anlamının daha da büyümesi anlamına geliyor. Sınırlamalarınızı ortadan kaldırın, büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Değişim diyor ikinci kartta aşkla ilgili. Sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinizden vazgeçmeye hazır olun. Burada e, var olan ilişkinin değişik bir boyuta geçmesi, belki de resmiyet kazanması anlamına gelen bir süreç var. Üçüncüsü, beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman, bu ilişki sizin için tam da doğru bir karar olduğunu söyleyecek. Hazine diyor sizin için. Peki bu dönemin size mesajı olsa ne verirdi?
İşbirliği. Açık fikirli olun. İnsanlarla işbirliği yapın. Her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok. Ki kartlarda bu dönem her şeyi ailenizle birlikte destekleşerek yapmanızın size faydalı olacağını ve bu konuda rahata ereceğinizi söylüyor. Bu da sizin için iyi bir bakış açısı olabilecek gözüküyor arkadaşlar. Evet, kova ve yükselen kovalar için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.